Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Mekke-i Mükerreme'ye Kutlu Nebi, Nurlu Resul sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu beldeye, şu içerisinde bulunduğumuz belde, kariye yaklaşık yüz seksen küsür kilometre. Burasının da Allah Resulü'nün üzerinde farklı bir anlamı, yani dünyaya teşrif ettikten sonra Kutlu Nebi'nin ayak izlerinin, nefes alışverişlerinin, kalp atışlarının ve gözünün gördüğü şu alan ve şu mekanın çok büyük bir şahitliği bulunmaktadır. Burası Taif'ten yaklaşık seksen kilometre daha yukarıda, daha ileride Beni Saad yurdudur. Allah Resulü'nün çocukluk dönemi süt anneye verildiği, süt anne Halime valide tarafından da getirilmiş olduğu bir kariye veya bir yurttan ibarettir. Ehli cahiliye döneminde Mekke-i Mükerreme'de şöyle bir duruma vakıf olundu. Mekke oldukça sıcak ve Mekke'ye dünyanın dört bir tarafından gelen ticaret kervanları, hac sezonunda gelen hacılar adeta hastalıklar bırakıyor. Mekke hastalıkların toplandığı yumak oldu. Havanın da sıcak olması sebebiyle insan fıtratını, kimyasını değiştirdiği bir şehirden ibaret. Ehli cahiliye bunu keşfettiği için dünyaya gelen çocuklarını Mekke'nin sarf, sarfiyesi olan Taif bölgesinde yaşayan annelere süt çocuğu olarak veriyorlar. Bu Allah Resulü'nden öncesinden beri devam ediyor.
Allah Resulü beş yüz yetmiş bir yılı dünyaya teşrif ettikten birkaç gün geçtikten sonra bu Beni Saad yurdundan süt anne kafilesi oluşur. Mekke'ye giderek oradan süt çocuğu almaya karar verirler. Şu bulunduğumuz şu mekan Halime Valide'nin evinin olduğu ve eşiyle çocuklarıyla hayatı yaşadığı yer. Şu gördüğünüz arazide Beni Saad kabilesinin diğer insanlarının da evleri var. Halime Valide fakir bir aile, o da süt anne kervanına katılmak ister. Eşini yanına alır. Mekke çok uzak olduğu için yüklerini de yüklemek üzere bir de ayağı aksayan bir eşekleri var. Cılız ve güçsüz, yük taşımaktan aciz, onu da mecbur alırlar. Ve süt anne kafilesiyle günler sonra Mekke-i Mükerreme'ye ulaşırlar. Fakat kafile hayvanları çok güçlü, sağlıklı olduğu için önceden varmış, ev ev dolaşmak suretiyle süt çocuklarını almış. Mekke'de sadece alınmayan, yetimliğinden dolayı tarafına bakılmayan bir çocuk var ki o da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Halime valide Mekke'ye geldiğinde hiçbir süt evladı olarak alacağı zengin bir aile çocuğu kalmamış. Ne yapalım diye eşiyle istişare yapar. Gerisin geri boş dönmektense o yetim çocuğu alalım da bizlere bereket olur diye istişare yaparlar ve sonra gidip Amine Hatun'un kapısını çalarlar. Amine Hatun tabii ki bir gelin hanım, eşini daha küçük çocuğa altı aylık hamileyken kaybetmiş. Kayınpederi Abdülmuttalib'in himayesinde yaşayan ve saygın bir valide. O bu işlere kayınpederi Abdülmuttalib'in baktığını söyler. Abdülmuttalip Efendi de rüyasında ona manevi bir takım tecelliler olur. Süt annenin adının Halime olacağı söylenir ve o da akşam sabah kapısının Halime tarafından dövüleceğini bekler. Nitekim Abdülmuttalip Efendi Halime Hatun'la karşılaşır. Der ki senin adın nedir? Der ki Halime. Tamam der. Ben de seni bekliyordum. Fakat Halime'nin içerisinde bir burak, burukluk var. Çünkü yetim bir çocuk para alamayacak. Ama bir taraftan da gönlüne ilham olmuş. Bu çocuğu alırsak bize bereket gelecek. Ve kundak içerisinde çocuğu görmedi alıyor. Alırken bir açıp bakıyor ki öyle bir çocuk ki öyle bir güzellikte daha bir çocuk görmedi. Nur topu aydan daha güzel. Onu kaptığı gibi cılız ve zayıf olan, ayağı aksak olan eşeğine kor ve eşiyle beraber tekrar Taif yolunu tutar. Fakat giderken yürümeyen, zorlanan hayvan dönüşte tabiri caizse dört nalla dön gidiyor. Kafile döneli hani zamanlar olduğu halde yolda bir yerde geçerler. Suratlı bir şekilde işte Beni Saad yurduna o küçük Muhammed'le beraber gelirler. O sene burada yağmur yağmıyor, kuraklık var, kıtlık var, halk çok perişan. Zaman zaman Hrist papazlar yağmur duasına çıkmalarına rağmen bir türlü yağmur da yağmıyor. Küçük Muhammed işte buraya, Halime Valide'nin buradaki evine getiriliyor. O güne kadar etrafta ot olmadığı için hayvanlar aç bir vaziyette ve karınları çekik, kemikleri çıkmış vaziyette eve dönerken o günden sonra sadece Beni Saad yurdunda dikkat çeken Halime Valide'nin hayvanlarının tok olması, göğüslerinden sütlerin de akması, mahalleli görür ve çobanlarını adeta suçlayarak siz Halime'nin çobanı gibi hayvanlarınızı otlatamıyorsunuz. Halime'nin çobanına bakın, hayvanların karınları doymuş bir vaziyette. Halbuki konu çobanda değil, Marifet çobanda değil, o Halime'nin evine gelen o küçük Muhammed'de var hüner ve marifet, onda var özellik ve ayrıcalık derken artık mahalleli bu işin farkının o küçük çocuktan olduğunu anlar, kendi aralarında konuşmaya başlar. Yine o günlerde bir papaz bu bölgelerden birinde yağmur duası için çıkmak için halkı davet eder. Halktan ona şöyle teklifler gider.
وعليكم السلام ورحمة الله، كيف حالك؟
Halime'nin evinde bir çocuk var, onu da alalım duaya.
الحمد لله مبارك.
Papaz bir anda tereddüt eder.
في مشكلة في الصوت؟
Çünkü okuduğu İncil'de öyle bir çocuğun geleceğini görmüş, istemiyor ki halk onu bilsin, halk onu öğrensin ve istemez, zorla kabul ettirirler.
الآن الصوت جيد. نعم، أنا في السعودي في الطائف.
Yağmur duası başlar ve yağmur yağmaya başlar.
الاثنين بعد اثنين سنذهب إلى مكة إن شاء الله بإذن الله.
Çünkü o mecliste küçük Muhammed var.
بعد أربع أو خمسة أيام سنذهب.
Dönüp gelirler. İki sene kadar küçük Muhammed burada işte güzel hava, lezzetli gıdalar, sütlerle beslenir.
لا، أنا بعد الحج أتيت، أنا أتيت بعد المبيت ثلاثة أيام.
İki senelik bir anlaşma yapmışlar.
اليوم من اليوم بدأوا يسمحون لنا.
Süt emme müddeti İslam'da iki yıldır. Ve iki yıl sonra Halime valide hüzünle, gözyaşıyla küçük Muhammed'i götürüp dedesine teslim eder.
نعم نعم يسمحون يسمحون نعم الدخول إلى مكة بالحج. نعم.
Ancak şöyle dili dolaşıyor, gözleri yaşarıyor. Dede Abdülmuttalib'e bir teklifte bulunacak ama cesaret edemiyor.
نعم.
Abdülmuttalip Efendi Mekke'nin ileri gelen meşhurlarından ve o zaman Mekke'nin sorumlusu birisi artık böyle yüzünü kızartır ve çekine çekine der ki bunu iki sene daha ben bakayım, bana verin.
تحتاجون خمسة سيرجعون سيرجعون ولا شيء إلى
Abdülmuttalip Efendi yerinde bulur.
عندنا شوية لا يوجد
Çünkü o iki senede Muhammed'e çok iyi bakmış. Onu çok iyi gözetmiş.
سيرجعون ولو قليلا منهم،
Fakat Halime valide iki sene sonra alır ama içinde büyük bir korku.
لكن إذا إذا تطرقنا
Ya bu çocuğun farkını diğerleri eğer hisseder de gelip elimden alıp öldürürlerse ne olacak?
نعم.
Gizli gizli saklı saklı getirir ama büyük bir korkuyla. Tabi Halime validenin hayvanları var, develeri var, diğer hayvanlar, koyunlar var.
الآن أنت في المدرسة؟
Çobanlar otlatıyor.
Ve bir de kızı Şeyma var. Allah Resulü artık sokakta dışarıda koşabilecek bir yaşta, üç yaşını geçtikten sonra ve araziye hayvanlarının otladığı yere süt kardeşiyle gider. Fakat anne tembih eder. Kızım, Muhammed'i bırakma, ona sahip ol. Çünkü yüreği ağzında, Muhammed hakkında kötü bir haber geldi gelecek, onu düşünüyor. Neticede Şeyma ile beraber hayvanların peşindeyken iki tane böyle beyaz kıyafetli Arabi delikanlı gelir. Muhammed'in sağından solundan tutarak buradan öyle yürütürler. Bakın hemen şu önümüzde kerpiçle yapılmış olan tek odalı bir mekan var. Onun ilerisinde kayaya benzeyen üstü örtülü bir işaret, bir alamet var. Hemen görüyorsunuz, hepiniz oraya odaklanın. O işaret ve o alametin orası. Ve o iki Arabı götürürken Şeyma koştu geldi, anneye söylüyor. Allah Resulü'nün göğsünü orada yarıyorlar. Şakkus Sadır denilen üç olaydan birincisi orada cereyan ediyor. Göğsünü yıkıyor, tekrar kalbini gönlünü içeriye koyup kilitliyor, dikiyor. Allah Resulü'nü bırakıyorlar. Allah Resulü öyle gelirken Halime valide çığlıklar ata ata Muhammed diye bağıra bağıra gidiyor. Bir de bakıyor ki Muhammed'de bir şey yok, geliyor. Bağrına basıyor, kucaklıyor, öpüyor, kokluyor. Yavrum sana ne oldu, ne yaptılar? Olan biteni küçük Muhammed orada anlatıyor. Ve Halime valide olağanüstü bir korku yaşıyor. Sonra geliyor tabii dört sene kadar yine küçük Muhammed burada kalıyor. Anne istemeye istemeye Halime valide alıyor. Yine yüz seksen kilometre uzaklıkta dünyaya teşrif etmiş olduğu Mekke-i Mükerreme'ye götürüyor. Dede Abdülmuttalip Efendi'ye teslim ediyor. İşte bizler de hac sonrası Halime Valide'nin yurdu Beni Sa'd'a geldik. Burada onun evinin olduğu mekanda bulunmaktayız. Alan işte Göğsünün yarıldığı mekan orası. Bugün buradayız. Nasip olursa yarın Kutlu Nebi Nurlu Resul sallallahu aleyhi ve sellemin ziyaretlerine Medine-i Münevvere'ye varacağız. Burada ona bir salatu selam okuyalım. Dolayısıyla bu mekanlar salatu selamlarımıza da şahit olsunlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyin ümmiyin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Kutlu Nebi'nin izi, Mekke'den çıktık, Beni Sa'da geldik. Tekrar Mekke ve Medine. Buradan bütün dostlarımıza selam ediyor, dualarımı bildiriyorum. Allah'a emanet olun.
Hocam ağzına sağlık.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.